Halim Mete, bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Rize'nin İyidere ilçesinde doğdu. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesinden mezun olduktan sonra kariyerine denizcilik sektöründe başladı. Kısa sürede sektörün önde gelen temsilcilerinden biri oldu. on yedi yıl boyunca Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu'nda aktif görevler üstlendi. DEİK Yönetim Kurulu ve İcra Kurulu üyelikleriyle ülkemizi uluslararası platformlarda temsil etti. DEİK çatısı altında Türkiye'nin küresel ölçekteki ekonomik ilişkilerini geliştirme misyonunu üstlendi. Özellikle Afrika, Orta Doğu ve Orta Asya bölgelerinde gerçekleştirdiği başarılı işbirlikleriyle ülkemizin uluslararası arenadaki varlığını pekiştirdi. Türk iş dünyasının uluslararası entegrasyonunu sağlayan çalışmalarıyla ticari diplomasiye önemli katkılar sundu. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nde üst düzey sorumluluklar alarak iş dünyasının birçok stratejik kararında etkin rol oynadı. Halim Mete, kurumsal vizyonu, kararlı duruşu ve uluslararası temsiliyetiyle DEİK tarihinde önemli bir yere sahip olmuştur.
Rahmetli Turgut Özal Başbakanımız uçağına iş insanlarını alarak, iş adamlarını demiyorum, iş insanlarını alarak e, gittiği ülkelerde görüşme yaptığı başbakanlar, cumhurbaşkanlarına onları tanıştırıp ticaretimizin gelişmesine e, yol açmıştır.
İş dünyamıza ve kurumumuza olan katkılarını bugün de sürdüren Sayın Mete'ye teşekkür ediyor, kendisine saygı ve şükranlarımızı sunuyoruz.